Merhaba arkadaşlar. Bugün bacaklarımızdan bahsedeceğim. Bacaklarımızdaki şişliklerden, bacaklarımızdaki ödemlerden, sebeplerinden ve doktorların bununla yaşamayı öğrenmelisiniz, çaresi yok dedikleri lenf ödemden bahsedeceğim. Evet, lenf ödem ne demektir? Arkadaşlar önce bunu anlatmaya çalışayım isterseniz size. Tabii bu rahatsızlığı olanların çoğu biliyordur ne olduğunu. Ama yeni başlayan, e, ağrılı bir sürecin yeni başladığını hisseden arkadaşlarımız bilmiyorlar. Bunun için yeni ayaklarında ödem ve ağrıları olan arkadaşlarımız özellikle dinlesinler. Çünkü ihmal edildiği sürece çok acı bir e, ve çok acı ve kalitesiz bir hayatın başlangıcı olduğunun belirtileri olduğunu belirterek e, evet, lenfödemi ne olduğunu anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar, vücudumuzda milyonlarca hücre var ve bu hücreler e, atar damardaki oksijen ve şekerle beslenirler. Beslenen her canlı gibi dışkılar bırakırlar bulundukları yere. Bu dışkıları da e, ben kanalizasyon borusu olarak anlatayım size daha iyi anlamanız için. Yani küçük gözle görülemeyen beyaz damarlar aracılığıyla e, buradaki e, lenf bezlerine taşınırlar. Ben de buraya arıtma tesisi diyorum. Evet, e, hücrelerin bıraktığı dışkıları o kanalizasyonlar aracılığıyla buradaki e, lenf bezlerine taşınması gerekiyor. Normal olan bu, doğal olan bu ve görevleri de bu zaten o damarların. Fakat zamanla ayağımızdan, ayak tabanlarımızdaki çatlaklarımızdan, yaralarımızdan, parmak aralarımızdaki e, o hassas dokulardan e, ya da mantarlardan bir şekilde vesaire rahatsızlıklardan dolayı e, buradan giren bakteriler zamanla buradaki kanalizasyon borularını tıkarlar ve orayı tahrip ederler. Onunla birlikte kanalizasyon borusunun patladığını düşünün. Etrafa pis kokular ve e, pis sular yayılmaya başlar. Dışarı taşar. İşte e, kanalizasyon tıkandığı için, görevini yapamadığı için bu sefer ne yapıyor? Oradaki sular e, aşağı yukarıda e, tahrip edilmiş olsa bile aşağılara inmeye başlıyorlar yer çekimi kuvvetiyle ve en çok sevdikleri yer eklem yerleridir ve e, Ayak bileklerindeki ve ilerleyen zamanlarda da e, diz kapağımızda gördüğümüz şişlikler ve dolayısıyla da ağrılar oluşmaya başlar. Evet, bu ilerlediği zaman fil hastalığı dediğimiz hastalık meydana geliyor. Artık tedavisinin imkansız olduğunu söylüyor doktorlar. Ee, ve e, buradaki lenf ödemleri taşımak için de, yani buraya kadar e, taşınması için de bir takım e, bandajlara sarmaları gerekiyor. Ya da e, bası giysileri, o dar çoraplar falan giymeniz gerekiyor ki burayı sıkıştırarak lenf bezlerine iletilsin. Bu da çok sancılı bir süreç. O e, çorapları ya da bandajları giymek gerçekten çok büyük bir külfet. Şimdi ben özellikle hastalarıma şunu söylüyorum. Bacaklarınızı ihmal etmeyin. Çünkü onlar bedeni taşıyan en önemli organlar. Ve ayaklarınızdaki şişliklere dikkat edin. Ayaklarınızdaki ağrılara dikkat edin. En küçük bir damar tıkanıklığı kalbin altı kat daha fazla çalışmasının sebebidir bacaklardaki ağrılar. Ve kalbiniz, ikinci kalbiniz sizin bacaklarınızdadır. O kaslarınızı güçlendirmek durumundasınız. Atar damar ve atar e, toplar damarlar kirli kanı kalbe taşımakla görevlidir. Bunların hepsi sizin bacaklarınızda e, ve siz buraları harekete getirmez, geçirmezseniz, siz yürümezseniz, siz zamanında bunlara müdahale etmezseniz, evet, gelecekte çok ağrılı, çok sancılı, çok kalitesiz bir hayatın e, e, maalesef ki ortasında bulacaksınız kendinizi. E, bu sebeple e, ayak bileklerinizde şişlikler varsa, ağrılarınız varsa lütfen en yakın hacamatçıya gidin. Çünkü e, hacamatçıların e, belki tıbben bu imkansızdır, e, müdahale etmeleri, bandajlarla falan e, tedavi etmeye çalışmaları, buradaki ödemlerin yukarı doğru e, kas, kasığa doğru çıkması bir hayli zaman ve sancılı bir süreç olabilir. Ama bu hacamat e, için çok kolay bir e, yöntem. Çok kolay bir yöntem. Çünkü zaten e, o e, derinin altına birikiyor zaten o ödemler. Bizim onu almamız oradan çok kolay bir süreç. Ha, bunu bir defada başaramayabiliriz, iki defada başaramayabiliriz. Bacaklarınızdaki o ödemleri atıncaya kadar, bacaklarınızı inceltinceye kadar E, devam etmeniz gerekiyor. Bir iki defa değil. Evet, e, yani ilerlemiş boyutlarda ise eğer bacağınız çok kalınlaşmışsa bunu bir kere de iki kere de e, olması mümkün değil. Hatta benim ayak bileklerimde de var. Hatta yazın e, ayak bileğim kaybolmuştu ve yumrular meydana gelmişti neredeyse. Çok kötü bir görüntü oluyordu. Hatta bantlı ayakkabılar e, aldık e, oradaki görüntüyü kay- görünmesin diye, ama ben de ihmal ediyorum evet kendimi, ama e, çok şükür devamlı yaptığım süre içinde düzeldiğini görüyorum ve hiçbir şeyi kendimde e, tedavi denemediğim hiçbir şeyi size önermem. E, lenf ödemleri hacamatla tedavi etmek mümkündür. Bu bizim için çok kolaydır dedim. Fakat şöyle bir parantez açmak istiyorum. E, kanserden dolayı ki rahim kanseri ve yumurtalıkları alınmış bir hastanın da lenf, e, kasıktaki lenfleri alınmıştır ve meme kanserinden dolayı koltuk altındaki lenfleri de alınmıştır. E, bu sebeple bu tür hastalara kesinlikle müdahale etmiyoruz. Onlar artık hekimlerinin doğrultusunda e, e, baskı giysileriyle ya da masajlarla hayatlarını devam ettirmek e, durumunda kalacaklardır. E, çünkü onların e, derileri hassaslaşıyor. Onların artık e, masajları bile okşanır gibi yapılmak durumunda. E, iğne batmaması gerekiyor, sinek ısırmaması gerekiyor. E, öyle hassas bir sürecin içine girdikleri için hacamatçı arkadaşlarımıza e, ya da bu durumda olan hastalarımıza sakın diyorum e, hacamat yaptırmayın. E, doktorunuzun e, söylediği doğrultuda hareket etmeye çalışın. Ama diğer türlü e, ödem, ödem e, hakikaten çok sancılı, çok kalitesiz bir hayatın başlangıcı demektir. Bacaklarınızı ihmal etmemenizi bir kere daha hatırlatıyorum. Herkese geçmiş olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.